Evet dostlar, bedavadan terlemeden, çile çekmeden, canına kanına bir zarar gelmeden bu vatanı sıradan bir toprak gibi çiğneyenlere, İstiklal marşları okunurken ayağa kalkmayan soysuzlara, saygı göstermeyen vicdansızlara, rengini şehitlerin kanından alan bayrağına hürmet göstermeyen alçaklara, akıl, izan, iman ve şuur ihsan eyle Allah'ım. Kahraman Mehmetçiğin iman dolu fedakar gayretleriyle düşmandan temizlediği bu vatanı rant yurdu olarak gören cibilliyetsizleri kahreyle Allah'ım. Vatanımıza göz diken, yan gözle bakan bütün işbirlikçileri ve dış güçleri kahreyle Allah'ım. Düşmanlarımız sanayi üretirken, silah icat ederken, uçak icat ederken, yeteneksizsiniz, Hürrem ve zırvaları, Kurtlar Vadileri, şans para, vur kazan, vur kaba, al götür, tencere dibin kara vesaire tarzındaki aptal saptal siyonizmin ve uzantılarının ülkemizin insanlarını uyutmaya yönelik yayınlarını izleyen aldatılmış milletim, sizlere sesleniyorum. Artık uyanın ve şehit dedelerinizin yazdığı destanın layık birer torunları olun. Çevrenizde olup bitenlere bir bakın. Sıra bir gün bize de gelebilir. Evlerinizde Hülya Avşar'ı veya Acun'u izlerken veya Hürrem'i izlerken evinizin damına bir bomba düşerse hiç şaşırmayın. Yukarıda anlattığım gibi bizim ne saklanacak bir tezek yığınımız var, ne de karşımızda süngüyle bekleyen düşman kuvvetleri. Kumandaya basıyor uzaktan, herkesin fiyakası ve keyfi bozuluveriyor. Bir din ve sanat adamı olarak aziz milletime bir daha buradan seslenmeyi vazife sayıyorum. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.